Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Odası, bu da Oyun Odası kanalı. Arkadaşlar, Kuzbas oynuyoruz. Kuzbas. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Bakacağız. Hemen konuşmaya geçmeden kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorumları kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi şu oyuna bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Let's go. Bir yerden başladık.
It's a pity you weren't able to meet your Nana while she was still alive. Now you should at least tell her goodbye.
Gram anlamıyorum. Geliyoruz.
I will introduce Arisha to my Nana. They will get along well.
O ne la? Bu benim kardeşim mi la? Ben
Finally arrived. You can get out now.
çekelim o. Hadi bakalım. Sesi fullleyelim ya. Biz korkak mıyız? Tavuk muyuz oğlum? Aha. Kapıyı açtım la. Araba bize.
Everyone follow me.
Babama. Baba. Bu ne la? Oo, arabamız da Hacı Murat. Babalar sözünü tutar. Bindir de geleyim William. Kapıyı örtüyorum. Ne ya? Nereye gitti bir şey? Dur la, beni bekleyin la. Ne oluyor? <coughs>
Slavik, grab the key. It must be under the mat.
Ne diyor la bu?
I, I, I can't open it without a key. It should be under the mat.
Anama bak, babama bak. Kardeşime bak. Bu ne? Aha. Burada bir şey mi parlıyor? Aynen. Hadi anahtarı buldum. Aç lan kapıyı. Kuzbas.
Pick this bed.
I know you grew up here, but there's something unsettling about this place.
Don't worry, it's just one night.
Neden boş konuşuyorlar?
Tomorrow I...
Arkadaşlar bu da bir korku oyunu ama nasıl bir korku oyunu bilmiyorum. O ne la?
Me.
O ne la?
With the deceased.
Bir teyze var burada.
İyi akşamlar delikanlı.
It's late. You must head to bed.
Tabutun içinde o da. Tövbe tövbe. Bunu görmedik mi la? Biz evden çıkak girek girek biz evden ya. Ben evden gidiyorum.
I better go to. It's nighttime outside.
Nasıl evden çıkamıyor? Bu, onun oturuşu nasıl la?
It's late. Hurry to bed.
Sana girdim ki.
Slavik, go to sleep.
Odana mı git diyor. Ne diyor? Tövbe yarabbim. O ne? Bu ne yapıyor?
She, she occupied first.
Ben konuştum.
La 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 la.
La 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 götümüz sikeceğiz. Ya sana kızım la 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 diyor.
She occupied first.
Yat da yat hadi.
La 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 la.
Kafa gitmiş bunun. Ben yatıyorum aga. Yatıyoruz biz cidden. <laughs> Aynen moruk yatıyoruz. Ya yat hadi kızım, Allah'ım salli ya Rabbi. Yat hadi ya.
Brother, wake up.
Ne oldu? Aha kız yok. Kardeşim yok. Kardeşimi çalmışlar.
Oh, that is such a great idea, Nana.
Ne oluyor oğlum?
Quiet! Don't wake them up. <laughs>
Nerede öyle? Anam babam da yok. Ulan neredesiniz? Bezemenkler. Kim? Ne gülüyor lan? Ananı sikim o neyle?
Oh, that is such a great idea, Nana.
Sen burada ne geziyorsun?
Hey, Slavic. Hi. We're playing games with our Nana. Want to join?
Anya, what are you doing here? Nana's no longer with us.
Kalk yerine yat. Anam baban nerede?
No, she's alive. She's standing right there.
Anamız
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
babamız yok ki. O ne lan?
I... I think it was a dream.
Bu ne amına koyayım? <laughs> Böyle korku korkutma sistemi var ya. Aha.
Odd. Is Anya already awake?
Cidden yok. Ya rayilik diyor. Devam ki. Hmm. O ne? Aha. What the fuck. Arkadaşlar tabut yok. Ana burada.
Finally awake.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Ha.
Come, let's eat.
I thought you were dead.
Sen
Your Nana is, of course, not youthful anymore, but not old enough to perish just yet.
What did you do to my sister?
Sen nasıl teyzesin lan?
Watch your tone when talking to your Nana.
Teyzenle düzgün konuş.
What sister? You better take that trash bag out before I whack you.
Senin teyzen. Babam öyle diyor.
Quite tall and adult now, aren't you?
Siktir gidin la, ben gidiyorum. Ben böyle evin amına koyarım.
Best to take out the trash bag, like Father said.
What did I tell you? Now go and throw out the trash.
Look at this feast our Nana prepared for us. She truly has golden hands.
Çöpleri diyor dışarı atın diyor. Vay. Evin çöpünü de biz atıyoruz. Görüyor kaderimizi ya. Değil mi böyle, böyle hayat olmaz amına koyayım. Evin çöpünü de.
Arkadaşlar bu oyun hep güzel bir oyun ama. Arkadaşlar bunun... Bu ne la? Ben nereye atacağım lan? Aha. Kardeşimin bebeği değil mi?
This is Anyuta's doll. Why is it here? Something strange is happening. I need to hurry up and find my sister.
Bebeği aldık ya lan.
I can leave the trash bag. I can leave the trash bag here.
Hey, come up.
Ananı sikim, bu kim lan? Oğlum sen nereden çıktın bilmiyorum.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Ne diyorsun?
Hello? Was it you who arrived yesterday evening?
Yes? Why?
That old woman in your apartment is not your